Herkese merhabalar. Ara tatil geldi çattı çok şükür ki. Yaz tatili, sömestr tatili ve ara tatiller en sevdiğimiz günler değil mi? Ara tatilde mutlaka dinleneceğiz ama üniversite sınavı da artık yaklaştığı için bizim yapmamız gereken bir şey var. Nedir? Ara tatilimizi çok çok iyi değerlendirmek. Bunun için sizlere süper bir sürprizimiz olduğunu söylemiştik. Ara tatil kampımız, yani atak kampımız geliyor. Ara tatilde matematiğin o büyülü, sihirli ve zorlu dünyasında açı, esas ölçü, birim çember, trigonometrik fonksiyonlar, periyot ve ters trigonometrik fonksiyonlar, noktanın analitik konularını güzel bir şekilde tekrar ediyoruz sorularla ve yine on birinci sınıf Dinamo Matematik Soru Bankamızdan da sorularla pekiştiriyoruz ve on birinci sınıfta Dinamo Matematik Kampı'yla ara tatili mükemmel değerlendiriyoruz. Ama onun haricinde ara tatilde neler yapabiliriz? Ara tatilimizi nasıl değerlendirebiliriz? Gelin bunu şimdi sizlerle beraber konuşalım. Şimdi arkadaşlar birincisi size özel atak programı, yani ara tatili programı geliyor. on beş Kasım'da başlıyoruz. Bunu zaten az önce gösterdik. Bilinmesi gereken püf noktaları, yeni nesil soruları, zorlayıcı soruları ve pratik soru çözüm taktiklerini bu kampımızda hocalarımız sizlere detaylı bir şekilde, taktikli bir şekilde anlatacak. Ve soruları sadece okul yazılarınız için değil, üniversite sınavı açısından da değerlendirecek. Böylece şimdiden üniversite sınavına yönelik özel bir kazanım elde etmiş olacaksınız. Birincisi hangi konuda eksiksiniz onu belirlemeniz lazım. Yani kampımızda videoların isimleri belli. Ama sen hangi konuda eksiksin bunu mutlaka yazmalısın. Yani ben ilk yazılıda şu konudan sıkıntı yaşadım. İlk yazılıda yüz değil doksan aldım veya seksen aldım veya elli aldım veya kırk aldım, hiç fark etmez. Aldığım puanlar belli ama alamadığım, kaçırdığım soruların konularını mutlaka bilmeliyim demelisiniz ve o konuların üzerine gitmelisiniz. Ve programınızı belirlemeniz lazım. Bir kere ara tatilde en çok yapacağım şey nedir? Dinlenmek. O zaman buraya yazıyorum. Birinci sırada en çok yapacağımız şey dinlenmek. Neden? Çünkü dinlenmek de çalışmaya dahil ve biz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar sadece dinlenip okula gidersek de bu bizim için bir kayıp. Niye? Çünkü biz artık şimdiden yavaş yavaş hem okul derslerimizi hem üniversite sınavını yavaş yavaş böyle ciddi bir şekilde kontrol altına almamız gerekiyor. O yüzden şu anda ara tatile kadar işlediğimiz konuları tekrar etmek ve sadece matematik üzerinde değil, diğer derslerde de olabilir. Fizikte, kimyada, biyolojide, tarihte, coğrafyada, edebiyatta da eksikleriniz varsa onlarla alakalı yapacağınızı buraya yazın. Mesela çarşamba günü edebiyattan şunu yapacağım. Perşembe günü şu kitap okuyacağım. İşte pazartesi, salı, cuma ara tatil kampının videolarını izleyeceğim ve ödevlerini çözeceğim demeniz gerekiyor arkadaşlar. Genel tekrar yapmak da çok çok önemli. Neden? Çünkü hem edebiyatta, hem tarihte, hem coğrafyada, sözel derslerde, hem de biyoloji gibi sözele yakın derslerde bir şeyi ikinci kez tekrar ettiğinizde kolay kolay aklınızdan çıkmıyor. Şimdi yazılıdan önce mutlaka çalıştınız ama çoğu uçtu gitti. Yazılıdan önceydi o. Ama şimdi bir daha yazılınız olmadığı halde şöyle bir genel göz gezdirirseniz ve bunlarla alakalı küçük küçük notları duvarınıza asarsanız emin olun değil şimdi üniversite sınavında bile aklınızdan çıkmıyor arkadaşlar. Ve en değerli şeyi bir kez daha söylemek istiyorum. Hem okul yazılarınızda en yüksek not almak için hem de üniversite sınavına girdiğinizde en yüksek netlere ulaşabilmeniz için bol bol paragraf sorusu çözmeniz gerekiyor. Hocam ben şimdiden paragraf sorusu çözmek istemiyorum diyorsanız o zaman kitap okumanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kitap okuyan öğrencilerin en büyük kazanımı nedir biliyor musunuz? Hayal kurma yeteneği gelişiyor. Şimdi biz açıyoruz televizyonu, televizyondan dizileri izliyoruz. Sen Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu Eserini okuduğunda zihninde Behlül'ü, Bihter'i canlandırıyorsun. Bir şeyler çiziyorsun zihninde. Yani beynin çalışıyor. Ama dizisini açıp izlediğinde ne oluyor? Behlül'ü görüyorsun. Ha buymuş. Bihter de buymuş. Tamam. Adnan Bey buymuş. Mesela kitaplardan örnek. Veyahut da Yüzüklerin Efendisi. Fark etmez. İstediğiniz herhangi bir şey düşünebilirsiniz. Videosunu izlediğinizde, filmini izlediğinizde zihninizdeki yaratıcılık ölüyor arkadaşlar. Sadece ama kitap okuduğunuzda beyniniz bir şeyleri tasarlıyor, canlandırıyor ve beyniniz daha çok çalıştığı için de daha da gelişmiş oluyor. Dolayısıyla kitap okumakta bu ara tatil kampında en çok yapmamız gereken şey. Ve bizler arkadaşlar, bizler mutlaka on birinci sınıf öğrencisi olarak şimdiden T Y T ve A Y T'ye artık göz kırpmamız gerekiyor. Dolayısıyla on birinci sınıf Dinamo Matematik Soru Bankası'ndaki soruları çözerek hem on birinci sınıf yazılarımızı çok sağlam almış olacağız matematik adına, hem de A Y T'ye dair biz buradayız diyeceğiz. O zaman hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.